Ortaya çıkan COVID-19 adlı koronavirüse dair Kur'an-ı Kerim'in Müddessir suresinde mucizevi işaretler bulunmaktadır.
Ey bürünüp örtünen!
Müddessir kelimesi örtünen, zarfa kılıfa giren anlamlarına gelmektedir. İngilizce meallerde müdessirin tam karşılığı the one enveloped şeklinde tercüme edilmiştir. Burada son derece manidar olan ise müdessir kelimesinin karşılığı olan enveloped teriminin COVID-19 içinde kullanılmasıdır. COVID-19 biyolojik sınıflandırmada enveloped virüs olarak geçmektedir. Müddessir suresinde koronaya yönelik mucizevi işaretler yalnızca bununla da sınırlı değildir.
Elbiseni temizle, pislikten kaçınıp uzaklaş.
Dünya Sağlık Örgütü ve tüm sağlık kuruluşları COVID-19'a karşı en önemli tedbir olarak birebir ayette belirtildiği şekilde iki temel öneride bulunmaktadırlar. Vücut ve kıyafet temizliğine, hijyene önem vermek, pis şeylerden uzak durmak.
Onun üzerinde 19 vardır.
COVID-19 salgın hastalığının isminin üzerinde aynen ayette ifade edildiği gibi 19 sayısı vardır.
Rabbinin ordularını kendisinden başka hiç kimse bilmez.
Bugün koronaya karşı dünya çapında bir savaş ilan edilmiş durumdadır. Ancak savaşanların karşısında gücü, etkisi, hızı ve oluşturabileceği yıkım ancak tahmin ve varsayımlarla kestirilmeye çalışılan gözle görünmez, elle tutulmaz bir ordu vardır. En doğrusunu Yüce Rabbimiz olan Allah bilir.
Domuz gribi, daha sonra başka şeyler, yani belki daha iyi başka şeyler de çıkacak. Bu Mehdi'nin zuhuru öncesinde olacak olan olaylardan bir tanesidir. Ki bunu çok açık anlatmıştır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani salgın büyük hastalıklar baş gösterecek diyor Mehdi devrinde. Buyurun. Tam hadise, tam hadise uygundur.
Evet.
Yani insanlar mesela belki de mesela tedbir alınır, evlerden çıkmamaları gerekebilir. Yani Allah vermesin bir aşamasında. Bunlar hep Allah'ı düşündürtmek, ahireti düşündürtmek için Allah'ın meydana getirdiği vesilelerdir. Çünkü küçücük bir virüs insanları yatağa düşürüyor.
Evet.
Değil mi? Perişan ediyor. Tehlikeli de. Ama benim gördüğüm yani diğer grip vakalarından o kadar da çok çok farklı değil. Yani o ayarda bir şey ama yeni bir model, yeni bir hastalık türü. Bazen vefat eden kardeşlerimiz oluyor. İnşallah onlar da şehit hükmündedir.
İnşallah.
Ama çok dikkatli olmak lazım. Üşütmemek, C vitamini almak, proteinli gıdaları yüksek tutmak, hasta olan kişilerle bağlantı geçmemek, hasta olanlar evden çıkmasınlar.
Evet.
Yani etrafa çıkma, vicdanların buna el vermemesi lazım. Sokağa çıktığında yüzlerce insanı hasta etmek demektir bu.
Yüzlerce yeni insana hastalığı bulaştırmak demektir. Ne olacak, insan bir hafta çıkmaz.
Evet.
Değil mi? İradesini kullanır, çıkmaz. Sıkılsa dahi çıkmasını kardeşlerimiz tedavisi bittikten sonra çıksınlar. Yoksa bazen nahiv bir insanlar oluyor. Bünyesi zayıf. Allah esirgesin onların vefatına vesile olabilirler. Çok büyük sorumluluk gerektiren bir şey bu. Bakın bir başka insanın, yüzlerce insanın vefatına sebep olabilirler.
Evet.
Onun için hastalığa yakalanan kardeşlerim sabırlı olacaklar. Güzel güçlü gıdalarla kendini izole edecek bir hafta kadar.
Evet.
Ondan sonra hastalığı geçtiğinde tamam inşallah. Ama güzel güçlü gıdalarla, güçlü yiyeceklerle kendini üşütmeden, neşeli tutarak kendisini bu hastalığı atlatmaya çalışacak. Ama tabii kaderde ne varsa olur. Allah'ın takdir ettiği olur. Telaş da etmeyecek.